Fil emval vel evlad. Yatak odasına, yatağa Bismillah ile girmezse evlenen kimseler, Müslümanlar, muhatabımız müminler, ona göre konuşuyoruz. Kafirler konusunda bu söylediklerimi kıyaslamayın. Emhilhüm ruveyda. Onlar toptan kaybetmiş. Kaybettiği halde, Allah'a isyan yolunda oldukları halde yolları daha açık olabilir. Hiç sizi bu şey etmesin, üzmesin. Emhilhüm ruveyda. Önlerini açacak Allah onların ki daha çok assınlar, azsınlar, azıtsınlar. Çukurları daha çok olsun diye. Kur'an böyle efendim. Onun için ya onlara olmuyor, onlar besmele mi çekiyor demeyin. Bizim muhatabımız mümin, inanmış kimseler. İnanmış kimse besmele çekmezse işte sonuç bu oluyor. Evet, doğacak çocuk da şeytan payı oluyor. Şeytanın payı olan bir çocuktan hayır gelmiyor. Kime? Anasına, babasına, kendine, kime? Akrabasına, kime? Memleketine. Polisin kapkaççı oluyor, katil oluyor, işte şu oluyor, bu oluyor. Görüyorsunuz her gün televizyondan seyrediyorsunuz. Onun başlangıcında besmele eksikliği var. Allah'a sığınma eksikliği var. Bu sebeplerden birisi, hepsi bu değil de sebeplerden birisi. Onun için besmele ile girmek lazım yatağa. Ondan sonra senin. Evet, bu iş başladıktan sonra, birleşme olduktan sonra, döllenme olduktan sonra oradaki yavru beslenir, büyür. Evet, bir yumurtalık döllenmesiyle başlar. İşte gördüğümüz çocuk olur. Kocaman çocuk olur. Doğar günü gelince yer içer de büyür. Yiyip içmesi helal lokma olmalı. Evlenen adam hanımını, ailesini helal lokma ile beslemeli. Haram lokma ile beslenen şeyden hayır gelmez. Hayır gelmez. Helal lokma ile beslememiş, besmele çekmemiş, okula göndermiş. Kanun okula göndereceksin diyor, mecbursun diyor. Adam olmuyor çocuk. Ben de 42 sene eğitimcilik yaptım. Liselerde, orta öğretimde ve yüksek öğretimde 42 sene. Veli diyor ki ne biçim müdür, ne biçim öğretmen. Hep öğretmene, müdüre kabahat bulma. Onların da sorumluluğu var da adam besmelesiz. Ne kadar uğraşsın adam olmuyor, ne yapalım yani. Bunun rolü çoktur. Bakan çocuğu, bilmem müsteşar çocuğu, şu çocuğu bakıyorsunuz bir numaralı kapkaççı. Temelinde besmele yok. Faktörlerden birisi bu. Helal lokma ile beslenmemiş. Tahsil, benim dönemimde iki fakülte bitiren bir adam vardı.
6 sene polisi peşinde koşturdu. Çok zeki, 2 fakülte bitirmiş. Böyle bir yanlış adam. 6 sene sonra yakaladılar adamı. 6 sene devleti uğraştırdı. Okuduğu bilgileri yanlış yolda kullandı. Zekasını yanlış yolda kullandı. Temeli karışık olduğu için. Bakın 6 sene devleti sonra yani adını da biliyorum da uğraştırdı. Ta oradan başlar güzel çocuk. Besmele ile yatağa gir, helal lokma ile besle. Doğduğu zaman sağ kulağına ezan okunur. Sol kulağına kamet getirilir. Doğarken besmele çekilir gene. Ebe hanım doktor besmele çeker. Neden? Şeytan oraya da geliyor. Şimdi biz de adli tıp okuduk hukuk fakültesinde. Çocuk doğduğu zaman bağırır. Bağırmasına sevinirler. Canlı demek. Bağırmak demek canlı demek. Onun için sevinirler. Dini açıdan kitaplar diyorlar ki onu neye bağırıyor biliyor musunuz? Şeytan yine geliyor. Onun da şeytanı var. Herkesin şeytanı var. Beni şu melundan kurtarın diye bağırır diyorlar. Kitaplar öyle söylüyor. Öyle de makul. <laughs> Çünkü her bir insanın düşmanıdır. Ayette sabit. Hiçbir yerde bırakmaz. Daha doğarken bile onunla ilgilenir o şeytanı. Onu rahatsız eder. Masum yavru beni bundan kurtarın diye bağırır diyorlar. Kitapların böyle yorumu var. Bence hiç akla aykırı değil. Onun için ebe hanım, doktor hanım ya da siz anası, babası, kardeşi, teyzesi kimse bulunuyorsanız orada doğum yapan kadın ağrıları acı içinde kıvranırken bir Bismillahirrahmanirrahim ya Euzubillahimineşşeytanirracim deyiverin de şu melunu kapıdan dışarı çıkarın, çocuk da rahat etsin. Evet, ondan sonra güzel isim verilir. Güzel isim vermek çocuğun, güzel isim vermenin çocuğun güzel olmasında rolü var. Siz Anadolu'da ne diyorsunuz? 40 defa ne dersen o olur. Bunlar hadise dayanır. Anadolu'daki örf ve adetler, deyimlerin temeli ya Kur'an'dır ya hadistir. Hep söyleye söyleye öyle olur. Yunus Emre de ne diyor? Boş destiği çeşmenin başına koysan dolası gelir diyor. Bunu anlatıyor o da. Bu hadisi <laughs> anlatıyor. Yani iyi bir şey söyleye söyleye iyi olur. Ama yan kesici, bedbaht, yaramaz, yalancı, karaktersiz, bunu söylersen çocuğa durmadan hakikaten öyle olur çocuk. Öyle demeyeceksin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel, kötü isimleri, kötü anlamlı isimleri güzel isimlere değiştiriyor idi. Bunun rolü var efendim. Bunun rolü var. Yani hepten bu demek değil de bunun da bir etkisi var. Onun için güzel isim koyacaksınız. Bana telefon ediyor adam. Kızına bir isim koymuş.
Birileri dikkatini çekmiş, demiş hocaya bir sor. Kızına koyduğu isim fahişe demek arkadaşlar. Evet, kızına koy. Niye koydun bunu? Dikkat çeksin diye, kimsenin bilmediği bir isim diye koymuş. Manasını sormadan aklına gelmiş koymuş. Fahişe demek. Bir baba kızına, bir ana kızına fahişe der mi? Yani kabul eder mi insanın içi? Hani şimdi bunlar moda, dikkat çeksin diye acayip acayip isimler veriliyor. Bir Müslümanlıkta güzel isim verilir. Bunun etkisi var. Peygamberimiz boş laf etmez. Güzel isim verin diyor. Allah'ın sevdiği en güzel isim Abdurrahman ve Abdullah. Öbürler kötü demiyorum da en güzel ismi bu. Peygamberimizin en sevdiği isim de Muhammed, yani Türkçesi Mehmet. Saygıdan dolayı onu seviyor Peygamberimiz. Tabii biz Müslümanlar Muhammed'i Mehmet yapmışız Türkler. Çünkü çocuklar bazen çok şu devirler bu devirler kızdırırlar anayı babanı. Peygamber diyor ki Muhammed ismini severim ama Muhammed ismi koyduktan sonra ayıplamayın, hakaret etmeyin, bağırmayın, çağırmayın, dövmeyin, sövmeyin diyor. Ya böyle güzel bir şey ama tabii bağırmamak mümkün mü? Bazen insan gafil avlanır. Onun için biz millet olarak Mehmet'e çevirmişiz. Efendim ben hukukçu olduğum için bir adliyeden misal vereceğim. Şimdi adam hırsızlık yapmış, suçüstü yapmışlar, yakalamışlar. Hakim huzuruna çıkarmışlar o hırsızı. Hüviyet tespiti var ya, kimlik tespiti. Adın ne demiş? Muhammed demiş. Ne dedin? Muhammed. Geç oradan, geç demiş. Muhammed hırsızlık yapmaz, Mehmet de bari demiş. Evet, biz ince bir şey var burada, Peygamberimize nezaket var. Hakimimiz bile böyle Mehmet de demiş, Muhammed deme, o ismi kötüleme bari. Evet, biz Muhammed'i Mehmet'e çevirmişiz. Ana baba bağırdığı zaman Muhammed'e bağırmış olmasın diye veya kötü bir iş yapınca da evet efendim. Sonra tabii anne helal lokma yiyerek onu büyütecek. Çünkü helal lokmadan helal süt olacak. Karışık süt olmayacak ve her emzirmede besmele çekecek. Bismillah diyerek verecek sütünü. Çünkü dedik ya ve şarikü fil emvel vel emlat ve öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem inne şeytanı ye'külü bişşemal ve yeşrabu bişşemal. Sol elle şeytan yer içer. Şimdi hassas bir cümle sarf ettik. Farkındayız. Evet.
Biz size olanı söylüyoruz. İlla her şey böyledir demiyoruz. Biz ceza hukuku okuduk hukuk fakültesinde. Allah rahmet eylesin, Sulhi Dönmezer bizim hocamızdı. Onun da Hususi Ceza Hukuk kitabı vardır. Ondan da sınıf geçtik. Orada bir Amerikalı profesör dünya hapishanelerine dolaşmış. Hapishanelerde kalanların %80'i, kızmayın bana solak olanlar, solak. Bu bilimsel bir sonuç. Rakamla sabit. Hocanın kitabında yazıyor. Gidip bakabilirsiniz. Solak, sol elini kullanıyor. Peygamber de diyor ki sağ elinizi kullanın. Yerken, içerken, hayırlı işlerde. Evet. Teyamenu fi kulli şey. Her mubah işte sağı tercih edin. Evet, o profesör ki bu İtalya Lombroso okulu derler buna cezada. Lombroso ekolü derler. <laughs> O da diyor ki insanın işte sol elini kullanması suçlu tipi olduğunu gösterir. Kaşlarının çatık olması, bilmem alnın, bunlar var kitaplarda, bir ilimdir bu. Evet, Peygamber diyor ki sağınızı kullanın. Evet efendi. Onun için sağ elinle vereceksin. Yiyeceksin, içeceksin. Bismillah çekeceksin süt verirken. Helal lokmayla büyüteceksin. Bakın bu bilim iddiasıdır arkadaş. Bu bir nazariyedir. Lombroso ekolü derler buna. Günümüzde de hala bunu devam ettiriyor ilim adamları. Yani sol elle yemek haramdır, günahtır demiyorum. Bakın eğitim açısından fark ediyormuş. Solaklar genelde hapishanedeki adamlar nasıl olur? Bazı kader kurbanı diyorsunuz siz onlara ama genelde kim gider oraya? İşte böyle bozuk tipte adamlar gider. Evet, sol eli kullanmanın bunda rolü var diyor adam. %100 bundandır demiyor ama bu bir ilim şeysidir, nazariyedir. Peygamberimiz de siz müminler olarak sağı tercih edin diyor. Bu niyetle, bunda demek ki bir faktör var düzeltme bakımından. Evet efendim, şimdi doğuştan başladık işe, güzel bir genç yetiştirmek için. Bunları unutmayacağız. Bunu arkadaşlarımıza öğreteceğiz. Anadolu'da ne derler? Böyle her tarafı karıştıran, bozan, yalan söyleyen, sözünde durmayan kimselere besmelesiz derler. Evet. Bunun yeri var dinde. Besmelesiz derler. Veyahut da ne derler? Adam kaçıyor sizden, gelmiyor. Hep tek başına gidiyor. Ya gel şuraya konuşalım, gelmiyor. Besmele duymuş şeytan gibi ne kaçıyorsun lan derler Anadolu'da. Ben bunları topladım da hepsini. Evet, besmele çektiniz mi o lanetli defolup gider.
İş size kalır. Ama çekmezseniz o da karışır. Kimse yok orada, vallahi billahi baktım ben orada o çünkü insan değil, cin taifesinden. Görünmez o ama orada işini zorlaştırır. Hiç adam olmaz demiyorum. İşimizi zorlaştırır. Çünkü hiç adam olmaz desek peygamberin sözüne aykırı konuşuruz. Hassinu ahlakakum, bozuk ahlakınızı güzelleştirin. Ama ne diyorsunuz siz? Bir dağın yerinden oynadığını duyarsan kabul et, huyun değiştiğini kabul etme. Zordur yani. Adam olmaz demek değil. Hocanın işi, müdürün işi, ananın babanın işi zorlaşır. Eğer besmele çekmezseniz ve haramla beslerseniz. Şimdi çocuğa besmeleyle süt verecek, helal lokmayla beslenecek. Çocuk 4 yaşını geldiği zaman yahut da şöyle diyelim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde 4 yaş var ama şimdi o çizgi filmleri çok kafa çalıştırıyor, çocukları erken geliştiriyor. Çocuk cümle kurmaya başladığı zaman, ilk cümlesi öğreteceğiniz diyor, La ilahe illallah olsun. Bu iman kelimesidir, tevhid cümlesidir, iman kelimesidir. Çocuğun kalbine ilk giren, gönlüne ilk giren, onun hard diskini yerleşecek ilk cümle La ilahe illallah olsun. Sonra da buyuruyor ki, bir kimsenin ilk sözü La ilahe illallah, son sözü La ilahe illallah olursa, öldükten sonra bitmiyor her şey, sorumluluk dönemi var, ahiret hayatı var, biz buna inanan insanlarız. Söyledim, müminlere hitap ediyorum, ona göre konuşuyorum dedim. O zaman melek, sorgucu melekler buyururmuş ki, hadis bunlar, bu adama dokunmayın. Başı güzel, sonu güzel. İlk cümlesi La ilahe illallah. Son hayatını, ruhunu teslim ettiği zaman, hayat sona erdiği zaman La ilahe illallah demiş. Başı güzel, sonu güzel, arası 1000 sene yaşasa sormayın. Öyle güzel. Onun için analar, babalar buna da dikkat etmeli. Tabii çocuğun eğitiminden söz ediyoruz. Şimdi daha önemli hususlara da geleceğiz. Sonra bu 4 sene veyahut da işte konuşmaya başladığı zaman bu cümleyi çocuk sarf etti mi, eşi dostu çağıracaksınız, bir yemek vereceksiniz. Müminlerin işi diğer müminlerledir. Sevincini paylaşır, üzüntüsünü paylaşır. Düğünümüze gelmezse dinen Allah'a isyan etmiş olur.
Ölümümüze gelmezse mahrum kalır. Ölümümüzde gideriz biz, üzüntüyü paylaşırız, azaltırız. Düğünümüze gideriz, Allah'ın emridir, peygamberin emridir. Sevincini artırırız. Çünkü düğün elle olur, bayram elle olur. Sevinci olmaz adam kimse gelmezse. Müminlerin işi diğer müminlerledir. Benim oğlan, kız La ilahe illallah kelimesi söyledi diye şükür yemeği verir, toplanırlar. Böyle bir kaynaşma olur. Evet, 7 yaşına kadar temyiz yaşı, dediğim gibi odası ayrılır. Kardeşle beraber yatamaz. Ona göre işte Allah'tan bahsedilir. Evet, basitten zora doğru dini esaslardan bahsedilir. Mecbur değil. Ama ağaç yaş iken eğilir. Kuruduktan sonra kırılır ya. Evet, onun için başlıyoruz. Aklı ermeye başladığı anda Allah'tan söz etmeye, dinden, imandan basit şekilde, ama asla televizyonlara kapılıp da Allah baba yakar dememek kaydıyla. Çünkü bizim inancımızda Allah baba olmaz. <laughs> Allah'ın çocuğu olmaz. Lem yelit ve lem yulet. Onlar da Allah baba, <laughs> Ruhul Kudüs var. Oradan duymuş filmlerden, evet maalesef Tanzimat'tan böyle böyle. Hep önümüze bunlar geliyor. Filmler böyle. Onu dinleye dinleye de bu hale geliyoruz. İşimiz de karışıyor. Efendim Suudi Arabistan'da öyle. Efendim açık gezmek yasak mesela. Şu yasak bu yasak. <laughs> Ama akşam çocuk gidince film Amerikan filmi. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Onun için de onların gençliği de içten kokmuş, çürümüş. Amerikan kültürüyle yetişiyor. Evet, filmimiz de, okuduğumuz da, gördüğümüz de inancımıza uygun, kişiliğimizi destekleyecek şeyler olmalı. Yoksa zahiren böyle görünsek de içi çürümüş olur. Ben yani Mekke'nin karşısında sabah sahur çayı içmeye indim bir keresinde. Kabe'nin karşısında esrar içen delikanlılar gördüm. Çünkü hep seyrettikleri Amerikan filmi. Yabancılardan misal veriyorum ama senin evinde de Amerikan filmleri var. Ona dikkat et. Bundan insan gördüğünü beyin alıyor. Ben 96'da Amerika'dan çağırdılar. 59 yaşında Amerika'ya gittim. 90-97 kaldım. Gitmişken Fransızca biliyorum, Arapça biliyorum. Bir de İngilizce öğrenim dedim. Adult Learning Center'e gittim. Evet, hocalar dediler ki çok güzel dil öğretiyorlar.
Dediler hiçbir şey anlamasan devamlı televizyon dinleyeceksin. İngilizce. Ben bir şey anlamıyorum ki. Yes demeyi bilmiyorum. Olsun. Dışarıdan gelenleri beyin alıyor. Bilgisayarın hard diski gibi onlara depo ediyor. Aa, sonradan hakikaten baktım, bak ağzımdan dökülmeye başladı İngilizce kelimeler bir süre sonra. O aldığını çıkarıyor. Şimdi gördüğünü beyin algılıyor. Söylenen sözleri algılıyor. Buradan nereye geleceğim? Çocuk 3 yaşında, 4 yaşında, 2 yaşında ne anlasın küfürden, hakaretten, kavgadan demeyin. Karı koca çocuğun yanında birbirine yüksek sesle bağırmasınlar. Hakaret etmesinler. Kavga etmesinler. Anlamıyor. Anlıyor efendim. Ben yaşadım diyorum. Bak hiç İngilizce kelime bilmeden dinle dediler. Bir süre sonra o dinlediğim kelimeler döküldü ağzımdan. Tabii bir süre sonra diyorum. Belli bir şeyden <laughs> sonra yani beyin alıyor onları, sonra kullanıyor. Çocuk da şimdi siz eşek, hayvan, aptal falan bağırırsa hanımına, kocasına, o çocuk onu alıyor. Sonra bu çıkıyor. Efendim biz cezacı olarak bunları takip ederiz. Din adamı olarak da dünyanın neresine gitsek Kur'an'daki esasları dış alemde var mı bakarız, çekeriz. Her yere gideriz. Yıllar öncesi Türkiye'de Kayseri'de 6 tane cinayet işlendi. Gazetelere geçti. Cinayette öldürme yok. Nasıl öldürme var? Burnunu kesiyor, tırnağını söküyor, dişini söküyor, kulağını kesiyor, gözünü oyuyor, saçını yoluyor. Ondan sonra öldürüyor. Ölümler böyle. Seferber oldular polisler. Delikanlıyı yakaladılar. Şimdi söylediğime misal veriyorum realiteden, gerçek hayattan. Söylemiyor çocuk. 16 yaşında bir çocuk yapmış bu işi. Söylemeyince polis, kahraman polis, o da katil oldu. Onunla beraber azılı katil olarak hücreye kapattılar. Bir süre sonra arkadaş oldular. Ya dedi arkadaş ya niye dedi benim gibi tam alnından çekip vurmadın herifi de böyle burnunu kesiyorsun, kulağını kesiyorsun, gözünü oyuyorsun, tırnağını söküyorsun, öyle öldürüyorsun. Sende hiç merhamet yok mu? Şefkat yok mu? Polisin sordu bu. Abi şefkat ne demek? Merhamet ne demek?
Ben bilmiyorum o kelimeleri. Ne demek abi? Ula demiş, senin anan hiç seni alıp bağrına basmadı mı? Öpmedi mi? Sevmedi mi? Saçını koklamadı mı? Baban seni kucağına alıp şöyle zıplatmadı mı? Öpmedi mi? Yok abi, benim babam hamaldı. Para kazanamadığı zaman, kazansa da az kazanıyordu. Eve geldi mi her gün kavga, hakaret, küfür.